Canlarım, bugün Moskova'da Rus Kızıl Ordu'yla provalar yapacaktım Cumhuriyet Marşları ile ilgili. Biliyorsunuz gelecek ay konserlerim var Rus Kızıl Ordu'yla ama olmadı gidemedim Moskova'ya. Çünkü dünden yaptırdığım PCR testi pozitif çıkmış. Ben de inanamıyorum. Yani şaşkınlık içerisindeyim. Çünkü hiçbir belirtisi yok, hiçbir şey yok. Hatta yani Covid olmadığıma yemin edebilirim ama ispat edemem. Bu nedenle birkaç gün e, dinlenmem gerekecek. Doktor e, iki kez aşı olduğundan dolayı böyle sağlıklı ve hafif atlattığımı söylüyor. Ama ben hafif niye atlatıyorum onu da bilmiyorum. Dediğim gibi e, hiç değişen bir şey yok. E, ama yine de birkaç gün konserlerim var. Onlar ertelenecek. Sizlerle paylaşmak istedim. E, ahbap faaliyetlerimiz devam ediyor. Bu şekilde Zoom toplantılarına gidiyorum keyifli keyifli.